Ya bu kadar polis, özel ekip polisi. Kimse bir şey bulamadı mı ya?
Yok usta. Şirketi falan araştırdık ama bir şey çıkmadı.
Şirketin üzerine kayıtlı birkaç adres vardı. Ekipler kontrol etti. Şüpheli bir durum yok.
Rıza Baba bir şey bulmuştur belki. Hala çıkmadı odadan.
Vallahi geceden beri odadan hiç çıkmadı.
Sizden neyi araştırmanızı istedi?
Finansal kayıtlarla ilgili birkaç şey istedi komiserim. Ek belgeler istedi bizden.
Geliyor geliyor, kesin bir ipucu buldu.
Hadi baba, hadi baba, yap babalığını.
Oturun, oturun, oturun. Suratlar asık olduğuna göre bu tarafta bir şey yok. Hı?
Senden bekliyoruz baba.
Ee, iyi dinleyin o zaman. Birkaç hafta önce ölen kız, şu denizde bulduğunuz Kübra. Kızın denize bırakıldığı yeri siz bulmuştunuz değil mi?
Evet baba. Asıl olay yeri orasıydı.
O koya ulaşmak için araçların gidebileceği iki yol var. Her iki yolun girişinde de benzin istasyonları var. Aslı ve Emre siz çıkıyorsunuz. Olay gününe ait kamera görüntülerini oralardan bakın. Alın, tamam mı? Hadi.
Baş üstüne müdürüm.
Ee, şirket hesaplarında açıklar var. Noyan birçok paravan şirket kurmuş.
Bunu biz hiç düşünmedik.
Masak'la görüştüm. Özellikle Malta'daki şirketler üzerinden Rusya'daki farklı hesaplara para aktarımı olmuş. Mesut, bak bu adrese gidiyorsunuz. Ahmet Doğanoğlu'la görüşüyorsun.
Kim bu?
Bir Gürcü iş adamı. Selamımı söylersin, tamam mı? Noyan hakkında bildiklerini anlatsın size, oldu mu?
Baş üstüne baba.
Abi ben de geleyim.
Sen kal. Bir haber çıkarsa hemen gidersin. Hadi.
Hüsnü. Sen benimle geliyorsun, tamam mı?
Nereye baba?
Yolda anlatırım sana, hadi.
Baba biz ne yapalım?
Takibi devam ettirin siz. Boş durmayın, tamam mı? Kolay gelsin. Gel Hüsnü.
Geldim baba.
Siz ne diyorsunuz kızlar? Tırnak izi mi bu?
Öyle görünüyor müdürüm.
Boğuşma sırasında olmuş olabilir.
Ezgi tırnaklarını çok uzun tutmaz ama.
Yüzünü çizmesi için yeter.
Noyan değil mi bu? Ne olmuş bunun yüzüne?
Boğuşma izleri falan boş versen.
Ezgi'ye mi saldırmış?
Oğlum tamam, Ezgi sağlam bir karşılık vermiş işte.
Abi ben gidiyorum. Kusura bakmayın. Bu işi bildiğim gibi halledeceğim.
Dur be.
Arda, Arda hadi durdur şunu.
Cemal!
Hadi.
Cemal! Dur be oğlum!
Bana dur deme artık.
Tamam ya.
Cemal. Bir dur dinle.
Müdürüm dinleyemem. Ezgi'yi bulmam lazım.
Ya tamam, sana bulma demiyorum. Bak git ama yaptığın her şeyden haberim olacak. Attığın her adımını bana bildireceksin.
Tamam müdürüm.
Ayrılma yanından.
Emredersiniz müdürüm.